Alırken teknik büro arıyor İsmail Bey'i. Diyor ki annesi kız kardeşini aradı. Telefonda şunu söyledi.
Dinliyoruz ya biz.
Eve geldi, üstü başı kan içinde. Teknikte düşüyor bu. Teknikte bürodaki arkadaşlar dinliyorlar.
Annesiyle kız kardeşi konuşuyor.
Konuşuyor.
Teknikte dinliyor ya telefonu.
Çocuk aklında.
Eyvah diyor İsmail, bir tane daha cinayet işledi. O gün de maç görevinde bizimkiler.
Ha, haberleri de var yani ailenin de. Aile de aslında biliyor yani konuyu.
Hayır be abicim, bak sen anlamadın konuyu şimdi. Anne diyor ki İsmail eve geldi. Şahıs eve geldi.
Aha.
Üstü başı kan içinde. Bu başına bir şey mi geldi bunun diyor kız kardeşine.
Ha, tamam. Anladım.
Gayri resmi konuşurken
Aslında bir itirafta bulunuyorlar.
itiraf değil. Anne de bak şimdi sen anlayamıyorsun orayı. Anne de kız kardeşine diyor bir şey mi geldi bunun başına acaba diyor. Bu niye? İki anneyle kız konuşuyor.
Aha.
Ama konuyu biz biliyoruz.
Evet.
Teknikteki diyor ki İsmail'e. İsmail diyor böyle böyle bir konuşma var. Yeni bir cinayet olmuş olabilir diyor. Ha şimdi anladık.
Şimdi onlar da oraya gidecek o zaman.
Şimdi bak şimdi İsmail ne diyor?